Uzaktan eğitim
Yüz yüze eğitime geçiş sürecinin ayrıntıları netleşti. Bu dönemde devam zorunluluğu olmayacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrasında yüz yüze eğitimle ilgili açıklamalarda bulundu.
uzaktan eğitim öğretimin temeli olan internete erişimlerindeki sınırlılığı da dikkate alarak köy okullarında on beş Şubat'ta eğitim öğretimin başlamasını kararlaştırdık.
Erdoğan'ın açıklamalarının ardından bugün kameralar karşısına geçen Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, kademeli geçişin aşamalarını açıkladı. Selçuk, okul öncesi eğitime verdikleri öneme değinip bunun eğitimin başlangıcı olduğunu vurguladı.
Daha önce de takvimimizde belirttiğimiz gibi on beş Şubat Pazartesi günü ikinci yarı yıla başlıyoruz. Köylerimizde salgının hiç olmadığı ya da düşük seyrettiği görüldüğünden çocuklarımızın eğitimin, eğitiminin e, salgına bağlı olarak daha fazla aksamaması için köy okullarımızı tüm kademelerde yüz yüze ve tam zamanlı olarak açıyoruz. Elbette salgının seyrine bağlı olarak İl Hıfzıssıhha Kurulları bazı köylerimizde uzaktan eğitimi önerebilecektir.
Bakan Selçuk, bir Mart Pazartesi günü sekizinci ve on ikinci sınıflar ile ilkokullardaki tüm kademelerde yüz yüze eğitimin başlayacağını dile getirdi.
bir Mart Pazartesi günü ilkokullarımızın tüm sınıf düzeyleriyle açılması kararını aldık. İlkokul öğrencilerimiz eğitimlerine yine seyreltilmiş şekilde haftanın iki günü devam edecekler. bir Mart tarihinde okullarımız sınav döneminde olan sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencilerimiz için de kapılarını açacak. Onların verimli bir şekilde sınavlara hazırlık yapmaları ve öğretmenleriyle birebir çalışmaları çok önemli. Bu nedenle öğrencilerimiz eğitimlerine bir Mart'ta tam zamanlı olarak başlayacak ve Bilim Kurulu'nun öngördüğü şartlar çerçevesinde sınıflarda yerlerini alacaklar. Ayrıca halihazırda devam etmekte olan destekleme yetiştirme kurslarına bu öğrencilerimizin daha rahat ulaşabilmeleri için sokağa çıkma kısıtlaması olan gün ve saatlerde öğrencilerimiz özel izinli sayılacaklardır. Lise öğrencilerimizin birinci dönemden kalan sınavları Mart ayı içerisinde planlanarak yüz yüze gerçekleştirilecektir. Bu sınavların kapsamı bir Kasım iki bin yirmiye kadar geldikleri ders konularını içermekte.
Bakan Selçuk, öğretmenler için aşı planlaması yapıldığının da altını çizdi.
Hepinizin bildiği gibi öğretmenlerimiz Covid on dokuz aşısının uygulama sıralamasında öncelikli gruba alınmıştı. Süreci hızlandırmak adına yüz yüze eğitime başlayan öğretmenlerimiz için Şubat ayı içerisinde aşı uygulamasının yapılması planlanmaktadır.
Bakan Selçuk, öğrencilerin yüz yüze eğitime dahil olmalarının velilerin kararına bağlı olduğunu da vurguladı.
Öğrencilerimizin okullarımızda yüz yüze eğitime katılımları elbette geçen dönemde olduğu gibi yine velilerimizin kararına bağlı olacaktır. Çocuklarını yüz yüze eğitime göndermek istemeyen velilerimizin durumlarını yazılı olarak bulundukları okullara beyan etmelerini rica ediyoruz.